Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle kete tarifi yapacağız. İnşallah severek ve beğenerek izlersiniz. Evet canlarım, kete tarifim için bir buçuk su bardağı süt ılık ekliyorum. Bir çay bardağı tereyağı, yarım yaş maya ekliyorum. Bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Mayamızı eritelim hep beraber. Mayamızı erittikten sonra üç su bardağı un aldım yanıma. Hepsini ekliyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar yoğuracağım. on dakika. Evet canlarım, hamurumu yoğurdum. Bitti. Ele yapışmayan bir hamur elde ettim gördüğünüz gibi. Şimdi üstüne kapatacağım. yirmi dakika dinlendirmeye alacağım. Ben streçle kapatacağım. Siz sofra bezi de kapatabilirsiniz. yirmi dakika dinlendirmeye alalım. Şimdi ketem için un kavuracağım. Bir su bardağı. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir su bardağı un ekliyorum. Karıştırmaya başlayalım kavurmaya. Rengi dönene kadar kavuracağım. Topaklanmaması için devamlı karıştıralım. Rengi dönmeye başladı. Bir tatlı kaşığı tuz da ekliyorum. Siz şeker de kullanabilirsiniz. Damak tadınıza bağlı. Kavruldu. Rengi de değişti. Gördüğünüz gibi. Şimdi kapatacağım. Soğumaya bırakacağım. Ondan sonra hamurumu açmaya başlayacağım. Evet canlarım, hamurum mayalandı. Şimdi beze alalım. Göstereyim şöyle. Çok da güzel kabardı. Un serpiyorum tezgahıma. Hamurumu alıyorum. Şöyle yuvarlayacağım elimle. Yuvarladıktan sonra ikiye ayıracağım.
Şöyle hamurumuzu toparlayalım şöyle. sekiz tane beze elde edeceğim. Şimdi beze alacağım. Un kullanmayacağım beze alırken. Şöyle göstereyim. sekiz parçayı da aynı büyüklükte yapacağım. Bezlerimi aldım. Şimdi yapımına geçiyorum. Tezgahımı az bir şey un alıp yemek tabağı büyüklüğünde açacağım. Evet, bu kadar yeterli. iki yüz gram erittiğim tereyağını kullanacağım. İçlerine süreceğim şöyle. Her tarafına. Sürdükten sonra iç harcımdan ekleyeceğim. Şöyle dağıtacağım her tarafına. Evet, dağıttıktan sonra şöyle bir tarafından ortasından ileriye doğru kesiyorum. Şöyle elimle kıvırmaya başlıyorum kenarından. Model vermek için. Şöyle. Evet. Şimdi toparlıyorum şöyle. İki yan tarafı içe doğru katlıyorum. Kenara alacağım bunu. Diğerini de açacağım. Bunu da aynı büyüklükte açacağım. Yemek tabağı büyüklüğünde az önceki gibi.
Yine tereyağı süreceğim her tarafına. Ben bundan önceden çok yapmıştım ama o zaman çekmemiştim. İlk defa çekiyorum. Elimizle şöyle kıvırmaya başlayalım. Model vermek için. Evet, yuvarlayalım. Gördüğünüz gibi şöyle. Heh. Şimdi toparlayalım şöyle. Yanları içe doğru katlayalım. Evet canlarım, sekiz tane yaptım, bitti. Şimdi tezgahımızı yağlayalım elimizle. Şöyle yaptıklarımızı üstüne bastırarak açacağım ben elimle ketelerimi. Oklava kullanmayacağım. Evet, bu büyüklük yeterli. Ben bu büyüklükte yapacağım hepsini. Böyle yapıp tepsime dizeceğim yağladığım. İkinci için de tezgahımızı yağlayalım. Elimizle şöyle ortasına doğru bastıralım. Kenara doğru büyütelim. Evet, yeterli. İkinciyi de yaptım. Evet canlarım, iki tepsim de bitti. Göstereyim şöyle. Dörder tane kattım. Şimdi iki tane yumurta sarısı şöyle karıştıracağım. Üzerlerine süreceğim. Evet canlarım, sürdüm, bitti. Şimdi çatalla şöyle iz yapacağım. Model vereceğim ben. Şekil. Çizeceğim üstünü. İstediğinize göre de yapabilirsiniz. Ama ben model vermek istedim. Çok da güzel oldu, çizik çizik model oldu. Önceden ısıttığım yüz seksen derecede fırında alt üst pişireceğim. yirmi yirmi beş dakika yapıp denerseniz fırınızı takip edebilirsiniz. Evet canlarım, ketelerim pişti. Çok da güzel oldu. Kırmızı kırmızı harika görünüyor. Ketelerim pişti, göstereyim şöyle. Çok da güzel oldu. İki tepsim de harika oldu.
Şöyle altı da çok güzel kızardı. Yumuşacık. İnşallah tarifimi dener ve beğenirsiniz. Kanalıma destek olup abone olursanız sevinirim. Yapacak olanlar şimdiden eline sağlık, afiyet olsun. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.